أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Hakkı Dinçer hocamızı sahneye davet ediyorum efendim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Köyü Yardımlaşma Derneği düzenlemiş olduğu arabaşı etkinliğine katılan Mamak Belediye Başkanımız Veli Gündüz Şahin abimiz, Onursal Başkanımız Sayın Ahmet Koç, Altıağaç Mahallesi Muhtarı Amir Çimen abimiz katılan ve aramıza Yozgatlı Dernekler Federasyonu Yönetim Kurulu üyeleri, çeşitli sivil toplum kuruluşların başkan ve yöneticileri, Terzili Köyümüzün muhtarı Ünsal Murat, Terzili Köyü Yardımlaşma Derneği önceki dönem başkan ve yöneticilerimiz, Terzili Köyü Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği üyelerimiz, hanımefendi ve beyefendiler, derneğimizin geleneksel arabaşı etkinliğine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Siz değerli katılımcıları aramızda görmekten mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. Derneğimizin kuruluş amaçlarına uygun olarak etkinliklerimizi devam ettirmek, gelenek göreneklerimiz, ananelerimizi yaşatmak, dostluğu, kardeşliği, yardımlaşma ve dayanışmayı amaçlayan çalışmalarımızı şu ana kadar yaptık. Bundan sonra da sizlerin yoğun katılımlarıyla yapmaya devam edeceğiz. Bilindiğiniz gibi geçtiğimiz yıl köyümüzde birçok fiziki eksikliklerimizi tamamladık. İçin yeniden yapma, restore etme ve yenileme işlemlerini yaptık. Yanı sıra köyümüzde Ramazan ayı boyunca her akşam iftar yemeği verdik. Bu faaliyetlerimizi yaparken yönetimdeki arkadaşlarımızın yanı sıra köyümüz ve hemşerilerimiz olan birçok kişinin desteklerini aldık. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ramazan ayında köyümüzde yine iftar yemeği vermek isteyen olursa değerli üyelerimizin kısa süre içinde yönetimimize bilgi vermesi gerekmektedir. Rabbim herkesin yaptığı ve yapacağı hayırları kabul eylesin. Dernek faaliyetlerindeki giderlerimizi karşılamak için öteden beri üyelerimizden belirli bir miktar aidat topluyorduk. Bundan böyle aidat ödemelerini kaldırmış olup siz değerli üyelerimizin, köylerimiz, iş insanlarımız bağışlarıyla faaliyetlerimize devam edeceğiz. Dolayısıyla imkanı olan tüm hemşerilerimizin derneğimize bağışlarını yapmaya devam etmelerini, derneğimizin etkin bir şekilde faaliyetlerini sürdürmesi açısından önem arz etmektedir. Bu ve benzeri etkinliklerde sizlerle olmak, siz değerli köylerimiz ve hemşerilerimizin mutlu beni görmek beni mutlu etmiştir ziyadesiyle. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken katılımlarınızdan dolayı herkese sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Sağ olun, var olun.
2 gün önce elin bir trafik kazası sonucu hayatını kaybeden Taner Doğan evladımızın mekanı cennet olsun. Ailesi ve yakınlarına sabırlar diliyorum.
Samsun yolunda oldu değil.
Bugünkü etkinliğimize destek olan köylülerimizin geçmişleri ve Taner Doğan için Allah rızası için El Fatiha.
Köylü mü? Bunların köylüsü.
Hoş geldiniz, tekrardan şerefler verdiniz.
Kısa bir konuşma için kürsüye davet ediyorum efendim. Buyursunlar.
Çok teşekkür ediyorum. Lafı uzatmayacağım. Tek tek de saymayacağım. Değerli protokol, değerli hazırın, çok değerli köylülerimiz. Hepiniz hoş geldiniz. Sağ olun, var olun. Bu tür etkinlikler benim için şöyle görüyorum. Bizim birliğimize, beraberliğimize, bütünlüğümüze önemli katkıda bulunuyor. O yüzden bu işi düzenleyen, sağlayan, elini taşın altına koyan, emek veren değerli dernek başkanıma ve ekibime teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Muhtarımıza teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun efendim.
Hepinize başkentten hayırlı günler. Bugün başkentte Yerköy ilçesi Terzili Köyü Derneği'nin düzenlemiş olduğu arabaşı etkinliğine hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Sağ ol abi.
İnşallah biraz sonra saat 7 gibi bütün köylülerimiz, hanımlar, beyler, abilerimiz, büyüklerimiz, küçüklerimiz, kardeşlerimiz hepsini bekliyoruz. Hepsini davet verdik zaten, davetlerimizi yaptık, çağrılarımızı.
Evet.
Misafirlerimiz de var, Allah nasip ederse onlar da gelecekler. Biz de bugün bu birlik beraberliği köyümüzde yıllardır işte kurulduğu günden beri dernek uğraşıyoruz.
Evet.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Gelenden, gelmeyenden herkesten Allah razı olsun.
Evet.
İşte isim Hacı Arslan, yıllı dernek kurucularındanız. Öyle bugüne kadar çalışıyoruz.
Hacı abi, köyde güzel şeylere de barnak basmışlar. Bak ne güzel bir şey.
Köyde güzel şeyler yapılıyor.
Ha.
Onları başkanımız anlatsın.
Evet. Başkanım anlattı.
Daha yerinde.
Ben de size yönetim olarak size de soracağım.
Yani köyümüz şöyle.
Ne güzel.
Biz köyümüzde bura...
2025'te de güzel projeleriniz vardır kafanızda.
Aynen aynen. Değerli abim benim. Köyümüzde biz köylü, biz her ne kadar Ankara'da yaşasak da, işimiz gücümüz burada olsa da Sıla-i Rahim, doğduğumuz topraklar orası.
Evet. Sıla Rahim. Evet.
Babamızın mezarı, anamızın doğduğu yeri, yaşadığı yerler. Orası bizim topraklarımız.
Evet.
Kutsal topraklarımız.
Evet abi.
Zaten bizim bir gün yani ne yapsak burada, ne kadar dursak, çalışsak, çabalasak da bir aklımızın bir köşesi köydür.
Köyde değil mi?
Köyümüzdür. O yüzden elimizden geldiği kadar işte Başkan, İlyas Başkan, Ümit Başkan, diğer gelmeyen Hasan Başkan, Nuh Başkan, onlar hep beraber biz bu işi gayretle çalışıyoruz, çabalıyoruz.
Evet.
İnanın gönülden çalışıyoruz. Yani bilirsiniz dernekte para yoktur.
Evet.
Gönül işidir, gönül işi, gönül hizmet.
Bu iş.
Biz de bu Terzili Köyü'nün hizmetkarları olmaya çalıştık. Kardeşim İbo gelmiş.
Evet.
İbo'm benim kardeşim. O da hoş gelmiş.
Ne güzel bir şey değil mi abi? Evet.
Tabii ya, çocukluk arkadaşım.
İşte yeter bu.
İşte Mert burada. Öyle.
<laughs> İlyas abi, evet İlyas abi.
Veriyorum. İlyas Başkan'a veriyorum. Evet.
Hayırlı olsun, bugün güzel bir arabaşı programımız olacak inşallah. Terzili köy bu işi yapıyor.
Teşekkür ediyoruz.
Ha.
Önce şunu söyleyeyim. Bütün köylerimizi inşallah bugün beraber oluruz.
Evet.
İyice bir kaynaşma yaşarız.
İnşallah abi.
Şimdi şunu söyleyeyim. Bizim tabii benim Ümit Başkan, Hacı Başkan, öbür başkan arkadaşlarımın beraber çalışmak nasip oldu bunların yanında. Biz de yönetim olarak elimizden geldiği kadarıyla köyde işte Ramazan
Evet.
Yenge unuttuysa geliyor.
aylarında yemeklerimiz var. Camimizi yaptırdık.
Evet, çok güzel bir adet abi.
Yani
İftar yemeği 30 gün köylüler için ne bulaşık yıkıyor, ne tüp yakıyor, ne ocak yakıyor. Abi bu güzel bir kültür ya.
Yaşlısı genci.
aynen biz geçen yıl bunu başlattık.
Evet.
Kısmetse bu sene de yapacağız.
Yapılır. Bir kıvılcım yaktıysanız abi gider bu.
Yapacağız inşallah, yaparız.
Evet. <laughs> O kelime yeter bak. Yapacağız kelimesi var ya bak başkanım ne güzel bir cevap. Evet.
Biz Ümit Başkanım zaten başta, bütün ekip arkadaşlarımız,
Çileği çek. Çileği çek.
Evet.
biz bu iş gönül işi. Gönlümüzü verdik. Biz bu işi sürdüreceğiz.
Evet.
Ha, bizden sonraki arkadaşlar da sürdürürler mutlaka. Çünkü orada bizim atalarımız var. Bizim annemiz var, babamız var, akrabalarımız var.
Evet.
Biz köy iç içeyiz. İç içe olduğumuzdan dolayı da biz bunları yapacağız elimizden geldiği kadarıyla.
Evet başkanım. Geldiği kadar. Allah razı olsun başkanım. Ağzına sağlık, teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Arabaşı bahane, birlik beraberlik şahane.
Şahane.
<laughs> Harikasınız, harikasınız.
Hacı abi.
Dernekler Federasyonu kurucu onursal başkanımız Ahmet Koç Beyefendi'yi hitapları için sahneye davet ediyorum efendim. Buyursunlar.
Değerli Mamak Belediye Başkanım, Federasyonumuzun Genel Başkan Yardımcıları, Genel Sekreteri, Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, dernek başkanlarım, değerli bürokratlar, siz saygıdeğer hemşehrilerim, saygıdeğer hanım kardeşlerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle şunu belirtmek isterim. Tabii sizlerin bizim yanımızda çok büyük bir yeriniz var. 2000 yıllarının başında federasyonlaşarken en çok katkı Terzili köylülerinden gördük. Ve bugün burada her cumartesi, pazar günü derneklerimiz kura yoluyla bir araya geliyorlar. Ne güzel. Hem köylüleriyle, hem dostlarıyla, hem de değerli Mamak'ımızı temsil eden Ve bizi şereflendiren Mamak Belediye Başkanımızla burada hep birlikte o sevinci, o gururu yaşıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyor. Hepinizi Rabbime emanet ediyorum. Afiyet.
Terzili Köyü'nün derneğinin düzenlemiş olduğu Arabaşı etkinliği kaldığı yerden devam ediyor. Köyün gerçekten 3 ay öncesi bir kahvaltı programı yaptı, köy halkına verdi. Bir günde Arabaşı programındalar. Gerçekten harika, birlik, beraber. Zafer abi, afiyet olsun diyeyim, hayırlı olsun diyeyim.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Derneğin bu etkileri nasıl görüşün?
Allah razı olsun. Ellerine kollarına sağlık.
Evet.
Emeklerine sağlık. Vermiş olduğu hizmetler gerçekten güzel. İlk önce evet Terzili köyümüze öncelikle bir kahvaltı programı yaptılar, hazırladılar.
Köye değil mi? Evet. Program yaptılar. Evet.
Onun üstüne arkasından yine her zamanki gibi, her sene yaptıkları gibi arabaşı programı yaptılar.
Programı. Evet.
Allah razı olsun.
Yazın şenlik yapıyor musunuz abi?
Tabii ki aynen. Bayramlarda böyle güzel kahvaltı düzenleniyor.
Kahvaltılar. Zafer abi bir de şey duydum. Bir ayda yemek veriyor musunuz? İftar yemeği.
Evet.
Köylüler hiç evde yemek yapmıyormuş bak.
Aynen öyle. O şekilde bir program başlattık.
Evet.
Ramazanlarda böyle bir yardımlaşma, köylümüzün evinde yemek yapmaması için.
Değil mi?
Genelde köylülerimiz Ramazan'da yaşlılar kaldığı için onları bu zahmetten, bu eziyetten hem de birlik beraberlik olsunlar diye bir araya gelsinler diye böyle bir program hazırladık.
Tabii. Program yapıyorsunuz.
Evet, Allah razı olsun, elinden geleni vatandaşımız güzel destekliyor. Buna göre de herkesin kendine göre, yakınlık derecesine göre gün olaraktan bir kişinin, iki kişinin ya da üç kişinin vermiş olduğu yardıma göre, isime göre iftar yemeği yapılıyor.
Evet. Yemek. İftar yemeği.
Allah razı olsun. Bu tür organizasyonlar gerçekten çok güzel.
Evet.
Birliğimizi, beraberliğimizi, dostluğumuzu artırıyor.
Pekinleştiriyor değil mi?
Aynen öyle.
Doğru söylüyorsun abi.
Allah razı olsun. Ellerine kollarına sağlık.
Sen alın.
Bunu yapan arkadaşlar.
Sağ ol Zafer abi. Teşekkür ederim.
Ediyoruz efendim. Genel Başkanımız Selçuk Bağcı Beyefendi'nin yerine Genel Sekreterimiz Hikmet Selvi Beyefendi'yi konuşmalar için kürsüye davet ediyorum efendim. Buyursunlar.
Gönül ne çorba ister, ne çorbahane. Gönül birliktelik ister, çorba bahane. Bu güzel toplantıya katılanları saygıyla selamlıyorum.
Selçuk Bağcı Başkanımız Ankara dışında olduğu için bu görev bana düştü. Öncelikle bu toplantıya katılan Sayın
Çocuk var mı dokunmuyor? Ya ben böyle bir şey Terzili Köy Derneği'nin düzenlemiş olduğu Arabaşı etkinliğiniz devam ediyor.
Evet, devam.
Harika bir program olacak inşallah. Bu konuda güzel bir temenni alabilir miyim abi?
İsmim Nuh Koç, Terzili Köyü Yardımlaşma Derneği'nde başkan yardımcısıyım.
Evet. Çok güzel abi.
Köyümüzün geçmişler için, bütün ölmüşlerimiz için, bu arabaşı bir bütünlüğünü sağlamamız için, birlik beraberlik için yılda bir defa kış aylarında organize ediyoruz.
Birlik beraberliği. Evet.
Köylerimizi buraya davet ediyoruz. Gücümüz yettiği kadar da köyümüzü hizmet etmeye, devam etmeye de çalışıyoruz.
Başkanım köyde güzel dokunuşlar yapmışsınız. Sağlık ocağı güzel faaliyete geçmiş. Cami desen öylesine.
Köyümüz için uğraşıyoruz. Camimizi yaptırdık, içini dışını. Köy konağımızı tekrar restore yaptırdık.
Evet.
Köylümüzün bize verdiği destekle biz de köyümüze hizmet etmeye sonuna kadar devam edeceğiz inşallah.
Allah'ım.
Gücümüzün yettiği kadar.
Ramazan'da gene yemek devam, iftar yemeği.
İnşallah Ramazan ayında da yemeğimizi vermeye çalışacağız. Tabii ki bu da köylümüzün bize vereceği destekli oluyor.
Tabii.
Köylümüz bize destek olduğu sürece biz de köylümüze sonuna kadar ekip arkadaşımla beraber, dernek başkanımız Ümit'le beraber sonuna kadar biz hizmete devam edeceğiz inşallah.
Bir gün afiyet olsun abi.
Biz Yozgatlıyız Ünal abim.
Teşekkür ederim.
Evet başkanım.
Yozgatlıyız. Köyümüzü seviyoruz.
Oh.
Köy sevdası var bizde. Onun için elimizden geldiği kadar hizmet etmeye canla başla mücadele ediyoruz.
Ankara'da kalsak beynimizin yarısı orada.
Ankara'da kalsa bizim bir yarımız orada yani.
Yarımız değil mi?
Köyümüzde.
Terzili köyüne sonuna kadar, gücümüz yettiği kadar.
Allah razı olsun abi. Zaten yaptığınız kıvılcım belli abi ya burada. İlk etap, ilk 6 ayda yaptığınız hizmet orada.
Tabii tabii. Hizmete devam inşallah.
Onu da köylü de görüyor. Görünce ne diyecek bu sene? Başkanı diyecek ki iftar yemeği ne yapıyor?
İftar yemeğimiz, köylümüz bizim yanımızda olduğu sürece, biz de bu dernekte devam ettiğimiz sürece o hizmete sonuna kadar devam.
Teşekkür ederim başkanım.
Ünal abim, köylümüz Kıvılcım'ı görüyor ve bize de büyük destek oluyor. Onlardan da Allah razı olsun.
Ha?
Onların desteğiyle biz bir şeyler yapıyoruz zaten.
Evet.
Onların da bu tür etkinliklere desteklerini bekliyoruz.
Teşekkür ederim başkanım abi.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Zaman STK'ların yanında bulunan Yozgat'ımızın her derneğinde ve gecesinde bizi şereflendiren Mamak Belediye Başkanımız Veli Gündüz Şahin Beyefendi'yi kuvvetli alkışlarla kürsüye bekliyorum efendim. Buyursunlar.
Evet ya.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Değerli Terzili Köyü Derneği Başkanımıza ve benim mesai arkadaşım Belediye Meclis Üyesi Ahmet abime, ilçe başkanımıza da hayırlı olsun. Anahtar Parti ilçe başkanımız Şener abiye, genel sekreterimize, buraya katılan herkese ben teşekkür ediyorum. Neden teşekkür ediyorum gelenlere? Beni davet ettiğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Burada siyaset yok, parti yok, politika yok. Burada dostluk var, Anadolu var. Burada kardeşlik var, barışlık var, barış var, sevgi var, saygı var.
Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Kadınlarımıza saygılar, hürmetler, herkese hocamın da ağzına sağlık. Güzel dualar için. Her günümüz böyle güzel olur. Gelenek ve göreneklerimizi burada yaşatıyoruz. Bir araya geliyoruz. Biz de Yozgatlı sayılırız. Alaca eskiden Yozgat'a bağlıymış Ahmet abi. Sizin gibi dostlara her zaman kapımız açık. Makamlarda, mevkilerde, başkanlıklarda, siyasette her şey gelir geçer. Önemli olan hoşgörü, dostluk, sevgi, saygı. Hepinizi selamlıyor, sevgiler, saygılar diyorum. Sağ olun.
Terzili Köyü'nün derneğinin Arabaşı programa katıldınız. Afiyet olsun. Çay içiyoruz.
Sendika başkanımız.
Buyur.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Ümit Başkanıma ve yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Bizi bir güzel ortamda buluşturdu. Emeğe geçenlerden Allah razı olsun. Bu birlik beraberliğin her zaman daim olur inşallah. Yiyenlere, bütün vatandaşlarımıza afiyet olsun.
Afiyet olsun abla. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Arabaşı bir şu kat abi. Yavaş yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Yetti.
Bir de çorba iç abi canım.
Gerek yok fazla soru sormaya.
Arabaşı böyle götürür değil mi abi? Kentteyiz. Başkentte Yozgat ili Sarı Yerköy ilçesi Terzili Köyü güzel köyümüzün Arabaşı etkinliği var. Bu etkinlik, bu Terzili Köyü deyince etkinlik gelir aklıma. Evet anneciğim, öncelikle derneğin düzenlemiş olduğu arabaşı programı ne diyor?
Çok güzel, güzel bir duygu.
Değil mi?
Katıldık. Ben Terzil'den Derebağ'ında gelinim.
İşimden ha söyle abla.
Mutlu oldum. Davet ettiler. Geldim güzel köyüme.
Ha sen Derebağ'ın gel işte ama Terzili köyündensin.
Derebağ'ında gelinim.
Gelinsin, çok güzel.
Evet, davet ettiler, geldim.
Evet.
Çok şükür maşallah hayırlı olsun.
Ne güzel bir şey değil mi birlik beraberlik?
Evet, aynen aynen. Toplu bir güzel bir şey.
Bir de bu köyün bir de şu adeti varmış. Ramazan'da var ya 30 gün bir fiil yemek yapılmıyormuş evlerde.
Evet. Evet, biliyoruz.
Organize ediliyormuş derim.
Katılıyoruz, biz de katılıyoruz.
Çok güzel şey değil mi?
Güzel.
Sağlık ocağını yaptırmışlar.
Evet. Köyümüz güzel.
Köyümüz canım, köyümüz alabildiğine güzel. Bir de caminin de tadilatı yapılmış tertemiz.
Evet. Güzel, evet. Bakıyoruz, gidip geliyoruz, görüyoruz. Çok şükür.
Birlik, evet, evet.
Evet, aynen. Hep beraber toplu bir güzel köyümüz.
Evet. Bugün de burada Sıla-i Rahim yapacak Allah izin verse değil mi?
Evet, Allah izin verirse hep beraber eşine, dostuna çok güzel, mutlu bir arabaşı yiyecek Allah izin verirse.
Sıcak çorbamız içecek hep beraber. <laughs> İnşallah.
Yozgatlı olarak, Terzili olarak tam zamanı, evet.
Tam zamanı değil mi abla? Arabaşı.
Tam zamanı.
<laughs> Afiyet olsun. Hayırlı olsun abla.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Ha, sen olsun.
Size de hayırlı olsun.
İyi akşamlar. Evet, bugün bir araba etkinliğinde yine bir araya geldik. Yozgatlılar bir kış akşamında yine bir çorba etrafında Yozgatlılar bir araya geldi.
Evet. Evet.
Yozgat Yerköy Terzili köyünün arabaşı etkinliği çok yoğun bir kalabalıkla bir araya geldik. Yozgatlılar birlik, beraberliğini burada gösterdiler. Dernek başkanımıza ve yönetim kuruluna teşekkür ederiz. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederim abi.
Cümlemize, cümlemize. Cümleyle.
Anneciğim, arabaşı nasıldı anneciğim? Güzel oldu değil mi?
Arabası nasıl olacak? Yozgat'ın arabası dört dörtlük.
Vay kurban olurum sana.
Allah daha çok versin kurban olayım.
Değil mi?
Hayırlı uğurlu olsun.
Ama sizin köyde, sizin köyün derneği de yapıyor bu işleri değil mi?
Kazancınız bol olsun. Ağzınız tatlı olsun. Yapar. Derneğimiz çok süratli gidiyor.
Değil mi? Ha?
Allah nazardan esirgesin.
Amin amin. Bak köyde cami tadilat da bitmiş.
Ersin. Tabii. Sağlık Ocağı, cami.
Ha.
Hangisini sayayım ben sana?
Bir de diyeyim bir ayda iftar boyunca yemek veriyor musunuz iftarda?
Evet. Verir, verir.
Örnek bir köy.
Verir, verir.
<laughs> Hoş geldin.
Eltim bakıyor.
Hayırlı akşamlar. Bugün Terzili Köy'ün programına katılım sağladın. Söz sende.
Biliyorsunuz federasyonumuzda 160 tane köy kasaba dernekleri var bağlı.
Evet.
Bu derneklerimizin bu yöresel lezzetimiz ve damak tadımız olan arabaşıyı her köy kendisi sırayla yapıyor. Bu sırayla yapılan köylerden bugünkü sıra Terzili köyümüzündü. Yerköy'e bağlı Terzili köyü.
Evet.
Eski büyük bir köy, küçük ama şeyi büyük. Ünvanı ve ekonomisi büyük. Terzili köyünü ben iyi biliyorum, evet.
Tarihini Rıfat abiye soracağım.
Yani o manada dedim zaten.
Evet.
Deminden beri bahsediyoruz ya hani hocadan, amirin anlattığı şeyden, senatörümüzden.
Evet. Evet.
Terzili köyünün yarısı onlarındı, o senatörün zamanında olunmuş ama bazen geldiler toprak işleyenin Sungurlar'ın, Celal Sungur'dan bahsettiydik demin, evet.
Celal Sungur mu? Ha. Ha.
Böyle bir muhabbetimiz devam ediyor. Aramızda iki tane konuğumuz var.
Evet.
Bunlar buraya ilk kere mi geldiniz? Daha önce de geldik.
Bu üçüncü geliş.
Üçüncü gelişim ama abimin ilk gelişi.
İlk yarış.
Ben biliyorsunuz sabahleyin bir çıkıyorum evimden, nişandı, düğümdü, oydu buydu. Bu beşinci geliş yerim.
Evet.
Yetiştim. Muhabbetimiz devam ediyor. Amir muhtarımızı da çağırdık. Tatlı tatlı anlatıyor. Bu tatlılığı hiçbir yerde bulamak. Arabaşından bile tatlı onun sözleri. Bir de iyi ettiler zaman zaman böyle bizler bir araya getirip buluşturan, birleştiren köylülerimize, terzililere, onun yönetimine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Evet.
Allah razı olsun. Gene yakın köylümle karşılaştım. Kızılkoca İsmail abinin başkanımın eşim. Abla çorba nasıldı, arabaşı nasıldı?
Çok güzeldi. Emeklerine sağlık hepsinde. Ben misafir olarak geldim.
Misafir olarak geldin. Onun için gördüm ben seni. Sorayım dedim.
Teşekkür ederim. Çok güzel olmuştu.
Değil mi?
Allah kabul etsin.
Allah razı olsun. Darısı Yas Kızılkoca Köyü Derneği'nin başına.
Ya darısı bizim derneğimize inşallah.
Evet.
En kısa zamanda.
Yok. <laughs> İnşallah.
Biz yedekte kaldık başkanım.
Değil mi? Evet, evet, evet.
Evet.
Afiyet olsun abla. Allah kabul etsin.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Derneğinin düzenlemiş araba katılım sağladı. Gerçi konuşma da yaptım ama biz de bir de burada sohbet esnasında sen şeyini alaktık, mesajını alaktık.
Evet. Konuşmamda da belirttiğim gibi gönül ne çorba ister ne çorbahane, gönül sohbet ister, çorba bahane.
Bahane, evet.
Ve çorbamızı içtik. Emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Federasyonumuzun da amacı bu.
Böyle ortamları yaratmak, eğer misafirlerimiz memnun kaldıysa ne mutlu bize.
Evet. Sıla-i Rahim.
Sıla-i Rahim, bu bir köy için falan değil, bura herkese açık.
Evet. Evet.
Her görüşe açık. Gelenlere teşekkür ediyoruz. Emeğe geçenlere emeklerinden dolayı, özverilerinden dolayı sonsuz teşekkür ediyorum. Devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Size de bu emeklerinizden dolayı teşekkür ederim. Kabakini her zaman yanımızda.
Her zaman.
Her zaman yanımızda. Sağ olsun, var olsun.
Teşekkür.
Emeklerine sağlık, saygılar sunuyorum.
Tamam. Evet, çorba da güzeldi, arabaşı da güzeldi.
Çok güzeldi, evet.
Sohbet daha tatlıydı değil mi?
Sohbet tabii.
Ama abla sizin köy...
Hocanın duası neyi çok güzeldi.
Heh.
<laughs> Sesi neyi çok güzeldi.
Ama köyünüz gerçekten birlik beraberliği güzel Terzili köyünü biliyor musun?
Doğru. Ben terzili değilim ama eşim terzili.
Evet. Terzi ama olsun.
Ben Kaydibindenim.
Kaya dibi <laughs> olsun ama.
Kaydibindeyim.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Ve diğer hazuruna hoş geldiniz diyorum, teşekkür ediyorum. Terzili köyü, benim de Terzili olduğum için adaşım. Ben Sarıkaya Terzili köyündenim. Bu Terzili köyde diğer köyün. Kendimi sayıyorum ve hepinize hoş geldiniz diyorum tekrar. Yönetimine de teşekkür ediyorum bu organizasyonu sağladığı için saygılar sunuyorum.
Başkentten ses veriyor. Afiyet olsun abi. Evet hocam, afiyet olsun.
Son hanıma da konuştuk işte. Nerede? Harman'da.